Erkekler, eşlerinizi ihmal etmeyin, onlara sadece sevgi değil, güvence de verin. Yoksa bir gün bir başkası bu boşluğu bedeliyle doldurur. Ve şimdi bunu anlatmazsam içimde kalacak. Böyle itiraflar için kanala abone olmayı unutma. Kocam eve geldiğinde yüzü solgundu. Yine işten erken çıkmış, gözleri yere bakıyordu. Sofrayı kurarken göz göze geldik. Ama o konuşmadan odasına çekildi. O an anladım, bir şeyler olmuştu. Gece yarısı çantasını kontrol ederken bir kağıt buldum. Son gün 12'si. Borç, 240 bin Türk lirası, gecikme faizi eklenir. Altında patronunun adı vardı. Resmi olmayan bir not. Ama tehdit gibi. Kalbim küt küt atıyordu. Kocam bana hiçbir şey anlatmamıştı. Ama bu borç evimizi yıkacak kadar ağırdı. Sabah yüzüne vurmadım. Kahvaltıyı sessiz geçirdik. Ama içimde büyüyen korku bana başka bir şey yaptıracaktı. Ve o gün kocamın patronuyla görüşmeye karar verdim. Şirketin kapısından içeri adım attığımda kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Sekreter beni görünce şaşırdı. Ama adımı söylediğimde hemen aradı içeriği. Eşi mi? Evet, burada. Gelsin, dedi patron. Hiçbir şey sormadan kapıyı açtı. Odaya girdiğimde Yüksel Bey masasında sakince oturuyordu. Elinde kahvesi, yüzünde o tanıdık soğukkanlılık. Ama gözleri başka şeyler söylüyordu. Tehlikeli ama etkileyici bir bakış. Demek eşinizi temsilen geldiniz. Evet. Borcunu duydum. Konuşmak istedim. Konuşmak mı, dedi, dudaklarını yavaşça kıvırarak. Kocanız çok borç yaptı, çok da sustu. Şimdi konuşma sırası size geldi sanırım. Sözleri beni titretmişti. Ama asıl ürperten bu adamın ne isteyebileceğini sezmemdi. Göz göze geldik. İlk defa kadın değil, bedel gibi hissettim. Ama yine de oradan kalkmadım. Çünkü biliyordum. Bir karar vermeliydim. Yüksel Bey ayağa kalktı. Odanın camına yöneldi. Ardından eliyle bana oturmam için yandaki koltuğu gösterdi. Ben ise hala ayakta duruyordum. Oturursam teslim olmuş gibi hissedecektim. Bakın, dedi. Ben sizin kötü biri olduğunuzu düşünmüyorum.
Ama ne yazık ki eşinizin sorumsuzlukları sizi buraya getirdi. Sözleri zehir gibiydi ama haklıydı. Kocam hiçbir şey söylememişti bana. Borçları, eksilen paralar, anlamsız kayıplar. Hepsi şimdi bir masanın üstünde duran zarfa dönüşmüştü. Bu borç silinebilir, dedi. Nasıl? Siz karar verin. Bir akşam yemeği, sohbet. Belki birkaç saatlik bir anlaşma. Sadece ikimizin bildiği bir şey. İçimden öfke yükseldi. Ama aynı anda korku da vardı. Bu adam ne istediğini çok iyi biliyordu. Yüksel elini uzatıp zarfı bana doğru itti. Bu teklifi reddedebilirsiniz. Ama o zaman borç da iki katına çıkar. Gözüm kararır gibi oldu. Bir eş olarak mı karar verecektim? Yoksa bir kadın olarak mı? Elim zarfın üzerinde duruyordu. Kaldırsam sanki her şey başlayacaktı. Kaldırmasam borçlar, tehditler ve belki de yuvam bitecekti. Ne yaparsam yapayım, kaybeden bendim. Size zaman tanıyabilirim, dedi Yüksel. Ama çok değil. Bu teklifi kabul ederseniz sadece borç kapanmaz. Sizi gerçekten tanımaya da başlarım. Sözlerinin altında kibir de vardı, merak da. Ama ben o anda sadece çaresizliğimi düşündüm. Kocamın borçlarını ödemek için ne satabileceğimi düşündüm. Altınlarım yoktu, çalışmıyordum, ailem uzaktaydı. Geriye sadece ben kalmıştım. Elimi yavaşça çektim zarfın üzerinden. Bir düşüneyim, dedim. Düşünmek için değil, dedi Yüksel. Kabul etmek için buradasınız. Yoksa kapıyı hiç çalmazdınız. O an göz göze geldik. Ve ben o masada ilk defa kendimi hiç bu kadar değersiz hissetmedim. Ama tam çıkarken döndüm ve dedim ki, ben bu borcu bir şekilde ödeyeceğim. Ama şartları ben koyacağım. Kapıyı kapattım. Ama içimde açılan bir kapı vardı artık. Geri dönüşü olmayan bir yola girmiştim. Eve dönerken ellerim titriyordu. Otobüste camdan dışarı bakarken kendimi değil, başka bir kadını izliyordum sanki. O kadın bendim ama artık eskisi gibi değildim. Kocam evdeydi. Gözümün içine bakarak, "Bugün nereye gittin?" dedi. Arkadaşımdaydım, yalan söyledim. Bir şey mi oldu? Hayır, dedim. Ama her kelimemle içimde bir çığlık yükseliyordu. Ertesi gün, öğlen saatlerinde Yüksel'e mesaj attım.
Kısa ve net. Sizinle konuşmamız lazım. Bu gece. Mesajıma dakikalar içinde döndü. Adres atıyorum. Saat 21:00. O akşam aynaya baktım. İlk defa makyaj yaptım. Ama bu kez güzel görünmek için değil. Güçlü görünmek içindi. Saat 21:00'de kapısını çaldım. Kapı açıldığında o meşhur bakışıyla karşımdaydı. Ama bu kez ben eğilmedim. Otur, dedi. Hayır, dedim. İlk önce ben konuşacağım. Bu oyun sizin kurallarınızla oynanmayacak. Sadece borcu kapatmak için buradayım. Bir gece, bir anlaşma. Duygu yok. Söz yok. Gölge bile olmayacak. O an Yüksel'in yüzü değişti. İlk defa kadını değil, şartlarını koyan kişiyi gördü. Yüksel bir süre sessiz kaldı. Sonra usulca gülümsedi. Demek şartları sen koyuyorsun artık. Evet, dedim. Ve bu sadece bir borç kapatma olacak, başka bir şey değil. İçeri girdim. Salon loş ışıklıydı. Masa hazırdı, fonda hafif bir müzik çalıyordu. Ama bu bir romantizm değil. Kontrollü bir savaşın başlangıcıydı. Yemek boyunca hiç dokunmadı bana. Konuşmalar yüzeydeydi. Ama bakışları her lokmada üzerime kazınıyordu. Sanki bedenimi değil, cesaretimi inceliyordu. Peki senin sınırın ne, diye sordu bir an. Sınır mı? Bu gece neye evet, neye hayır diyeceksin? Sadece borcu ödemeye. Geri kalan her şey benim seçimim. Sessizlik oldu. Ve sonra İlk defa bana yaklaştı. Ama beklediğim gibi değil. Elini omzuma koymadı. Dudaklarıma yaklaşmadı. Sadece bir an için gözlerimin içine baktı. Ve dedi ki, benden çok daha güçlüymüşsün. O an içimde bir kırılma oldu. Güç müydü bu? Yoksa gururun son çırpınışı mı? Yemek bittiğinde içimde büyük bir karmaşa vardı. Ne bedenim rahatlamıştı, ne ruhum susmuştu. Ama hala dimdik duruyordum. Çünkü bu benim seçimimdi. Borcu ben kapatacaktım ama kendimi değil. Yüksel masayı topladı. Hiçbir şey sormadı, ısrar etmedi. Sadece bir kadını izler gibi izledi beni. O bakışlar beni soymuyordu ama çözüyordu. Kalmak istiyor musun, dedi. Hayır, dedim. Ama gözlerim başka şey söylüyordu. O da bunu fark etti.
Bir süre sessizlik oldu. Sonra bir zarf uzattı. Borç silindi, dedi. Ama sen bu gece bana borç bırakmadan çıkmıyorsun. Ne demek istediğini anlamam zaman aldı. Sonra aynaya bakar gibi gözlerinin içine baktım. Kendimi gördüm. Gururlu ama kırık. Ben sana hiçbir şey borçlu kalmam, dedim. Yavaşça yerimden kalktım. Ama çıkmadan önce omzuma dokundu. Bu dokunuş bir istek değil. Bir teşekkür gibiydi. O an anladım. Bazen bir gece bir kadını mahvetmez. Onu yeniden inşa eder. Kapıyı kapattığımda sanki sırtımdan bir yük değil, başka bir benlik düşmüştü. Topuk seslerim apartman koridorunda yankılanırken kendimi ilk defa bu kadar kararsız hissettim. Eve geldiğimde kocam uyuyordu. Yüzü huzurluydu. Belki borcun kalktığını hissetmişti. Ya da içten içe bildiği bu pazarlığı susarak onaylamıştı. Üzerimi değiştirip aynaya baktım. Makyajım akmamıştı ama gözlerim doluydu. Çünkü o gece ben bedenimi değil, kendi çizdiğim sınırları test etmiştim. Sabah kahvaltıdayken telefona bir mesaj geldi. Dün gece hiçbir şey yaşanmadı. Ama senin duruşun çok şey öğretti. Yükseldendi. Tek kelimeyle bile beni sahiplenmemişti. Ama saygı duymuştu. Bu mesajla anladım ki borcu sadece parayla değil, tavrımla da kapatmıştım. Kocam hala hiçbir şey bilmiyordu. Ama bilseydi de fark etmezdi. Çünkü ben o gece onun borcunu ödedim. Ama bedelini kendimle ödedim. Günler geçti. Evde hiçbir şey değişmedi. Ama ben değişmiştim. Kocam hala işsiz, hala umursamazdı. Borçtan kurtulduğunu bile fark etmedi belki. Çünkü kurtulan sadece o olmuştu, ben değil. Gece uykularım bölünmeye başladı. Yatağın bir ucunda yatan adama bakarken kendime hep aynı soruyu sordum. Onun için mi yaptım bunu? Yoksa artık kendim için mi? Yüksel'den bir daha mesaj gelmedi. Ne aradı, ne sordu. Sadece o geceyi aldı, sakladı. Hiç yaşanmamış gibi ama unutulmaz şekilde. Bir gün alışverişten dönerken apartmanın önünde onu gördüm. Arabayla geçerken sadece başını eğdi. Selam bile vermedi. Ama ben içimden teşekkür ettim. Çünkü o gece bana sadece borç silinmesini değil, Kendime sınır çizmenin ne demek olduğunu öğretmişti. Artık ne eski bendim, ne de aynı evliliğin kadını. Ve içimdeki o fırtına karar vermek üzereydi. Bir sabah pencereyi açtım. İçeri serin bir rüzgar girdi. Sanki içimi de havalandırdı. O an karar verdim. Artık susmayacaktım. Kocam hala koltukta televizyonun karşısında. Hayatında hiçbir değişiklik yok. Ama ben, aynaya baktığımda bir kadın değil, bir seçim gördüm. Yıllarca başkaları için yaşadım. Şimdi sıra bendeydi. O geceyi kimse bilmiyor. Belki hiçbir zaman da bilmeyecek. Ama önemli olan benim neyi bildiğim. Artık geçmişteki ben değilim. O gece bedel ödedim ama aynı zamanda kendimi buldum. Eşyalarımı topladım. Sessizce kapıyı çektim. Ne bir mektup bıraktım, ne bir izahat. Çünkü bir kadının en güçlü sözü arkasını dönüp gitmesidir. Yeni bir hayat. Temiz bir defter ve bedel ödemek zorunda olmadığım kararlar. Beni tanımadınız. Ama ben artık kendimi tanıyorum. Peki sizce bu kadın doğru mu yaptı? Siz onun yerinde olsaydınız ne yapardınız? Yorumlara yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.